Merhaba, ben Ahmet Erbil. Manisa Bahçeşehir Koleji Anadolu Lisesi 10. sınıf öğrencisiyim. 2 yıldır bu okulda eğitim görüyorum. Bu okula ilk geldiğimde okulun modern mimarisi beni cezbetti. Alışılagelmiş dar okul koridorlarındansa böylesine ferah bir ortam hoşuma gitti. Okulumuzu Türkiye'deki bütün okulların önüne çıkaran en önemli etken sınırsız bir şekilde içine girip fikir üretebildiğimiz, projeler çıkartabildiğimiz atölyelerimizin olması.
Manisa Bahçeşehir Koleji Fen ve Teknoloji Lisesi öğrencileri olarak her yıl düzenli olarak Teknofest ve TÜBİTAK yarışmalarına katılmaktayız. Okulumuzun sağlamış olduğu atölye imkanları sayesinde ise bu projelerde kolaylıkla bu imkanlardan sağlanmaktayız ve başarılarımızı da okulumuza getirmekteyiz.
Merhabalar, ben Ahsen Dedeler. 2021 Türkiye LGS birincisiyim. Benim Türkiye'deki bütün okullara girebilme imkanı olmasına rağmen ben Manisa Bahçeşehir Koleji'ni tercih ettim. Bana şu ana kadar birçok kişi neden bu okulu tercih ettiğimi sordu. Benim bu okulu tercih etmemin sebebi şuydu. Gerek akademik açıdan olsun, gerek de projeler ve yarışmalar açısından olsun, beni yurt dışında bu okulun çok öne geçireceğini biliyordum.
Okulumuza ilk geldiğimizde, atölyelerimizi gezdiğimizde fikirleri çok beğendim. Ardında da okula kayıt olduğumuzda da gördüğümüz makinelerle işlemleri çok rahat yapabileceğimizi ve okulumuzun verdiği imkanları fark ettik. Bu yüzden bu okula geldik. Ardından da FRC atölyesine katıldık. Bu atölyede de uluslararası bir yarışmaya katılmayı okulumuz sayesinde başardık ve okulumuzun verdiği yardımlarla da projeyi gerçekleştirip Amerika'ya katılma hakkı kazanmıştık.
Merhaba, ben Kaan Emre Tufan. 2021 LGS birincilerindenim. Sonucumu öğrendiğim zaman aklımda olan liselerin hepsini ziyaret ettim ve onlar hakkında bilgi aldım. Bilgi aldığım liseler arasında bu okul da vardı. Şu an Manisa Bahçeşehir Koleji'nde 9. sınıf Fentek öğrencisiyim ve seçmiş olduğum okuldan çok mutluyum. Beni hedefime en kısa ve en kolay şekilde ulaştıracak olan bu lisenin akademik anlamda da İngilizce eğitim vermesi, yurt dışı eğitim olanaklarını arttırdığından dolayı hedefime beni yaklaştırmaktadır.
Merhaba, ben Altar. Manisa Bahçeşehir Koleji Fen Lisesi 12. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda burada gördüğünüz birçok atölyenin de emektarlarından biriyim. Belki bugün size neden bu okulu tercih etmelisiniz bunu söyleyemeyebilirim. Fakat bu okula geldiğiniz zaman tıpkı benim gibi neden bu okulda bir 4 sene daha okumak isteyeceksiniz bunun cevabını verebilirim. Ortaokulda anlamadığı bir konu olunca soru sormaya çekinen ben, şu an Manisa'nın köylerinde dahi bilinen Türkiye'nin en iyi FRC takımlarından birinin kurucusu ve aynı zamanda öncüsüyüm. Bu 4 senelik lise hayatım boyunca pandemi gibi olaylara rağmen bize her türlü destekleyen öğretmenlerime sadece TÜBİTAK'ta veya çeşitli yarışmalarda birinci olduğum için değil ya da sadece dünyanın en iyi üniversitelerine başvuruyor olduğum için değil, bütün bir birey olarak gelişimimde katkı bulundukları için teşekkür ederim. İyi ki bu okuldayım.
Merhabalar, ben Nihal Diriyer. Okulumuzun Fen ve Teknoloji Lisesi'nde hazırlık öğrencisiyim. 5. sınıftan beri Bahçeşehir Koleji'nde okuyorum. 8. sınıfta aslında okulumuzun atölyeleri ve yarışmaları ve benzeri konularda bize bir tanıtım yapılmıştı. Bu yüzden liseye geçerken Bahçeşehir Koleji'ni tercih ettim ki bu tercihten de çok memnun kaldım ve hala memnun kalmaya devam ediyorum. Bu sene İHA Atölyesi'nde döner kanat takımındayım. Döner kanatın bu sene yardımcı takım kaptanıyım. Onun dışında tek bir deneyimim yok şu anlık ama ilerleyen zamanlarda deneyim kazanmaya devam edeceğim. Şu anda da kazanıyorum. İster elektronik, mekanik veya yazılım olsun, her konuda kendimi geliştirme imkanı buluyorum burada. Okulumuzun bize sağladığı bu yararlardan dolayı okulumuzda olmaktan çok memnunum.
Merhaba, ben Elif Nazaren. Manisa Bahçeşehir Koleji Fen Lisesi'nde 10. sınıf öğrencisiyim. 6. sınıftan beri Manisa Bahçeşehir'e devam ediyorum. Ve burada olmaktan gerçekten çok mutluyum. Burada olmamın aslında en önemli sebebi okulumuzun sağladığı akademik destek ve akademik imkan. Şu an 11-12. sınıf öğrencilerimiz çok yoğun bir şekilde YKS sınavına hazırlanıyorlar. Ve onların gerek yoğun deneme süreçleri olsun, öğretmenlerimizin gerçekten çok fazla olan ilgisi olsun ve özellikle de mentor öğretmen sistemiyle aslında öğrenciler çok iyi bir şekilde öğretmenle etkileşim halinde kalabiliyor. Geçen sene okulumuz ilk mezunlarını verdi ve burada da aslında Bahçeşehir'in o YKS sınavında ne kadar başarılı olduğunu gördük. Öğrencilerimizden yarısından fazlası ilk 15 binlik bir derece elde etti. Ben de kendi girdiğim senede ilk bine girmek ve bu şekilde bir derece elde etmeyi planlıyorum ve umuyorum. Ve bunun için de en iyi okulda olduğumun farkındayım. Aynı zamanda akademik yanın tarafında okulumuzda çok fazla sosyal imkan ve aynı zamanda proje yapabileceğimiz bize ayrılan atölyelerimiz var. Ben geçen sene katıldığım TÜBİTAK yarışmasında bölge finallerine kadar kaldım ve bu konuda da gerçekten güzel bir başarı elde ettim. Burada olmaktan gerçekten çok mutluyum. İyi ki Manisa Bahçeşehir.
Merhaba, ben Zeynep Çeşmeci. Manisa Bahçeşehir Koleji Fen ve Teknoloji Lisesi'nde okuyorum. Bizim okulumuz bize AP ve TOEFL dersleri de sağlıyor. AP derslerinde üniversite tabanlı İngilizce dersler alıyoruz. Bunlar matematik, fizik, karşılaştırmalı siyaset ve daha benzer birçok dersimiz bulunmakta.
Merhaba, benim adım Atilla. Sal'den geliyorum. Bahçeşehir'in Fentek bölümünün 9. sınıf öğrencisiyim. Sal'den geldiğim için bir yurtta kalmam gerekiyordu. Ailemle ilk önce buraya taşınmayı düşündük. Fakat Bahçeşehir'in yurtların sıcak ortamını görünce yurda kalmayı seçtik.
Merhaba, ben Ervin Bodur. Manisa Bahçeşehir Koleji 9 Fentek öğrencisiyim. Ben Uşak'tan geliyorum. Ailem Uşak'ta yaşıyor. Burayı seçmemin nedenlerinden bir tanesi Uşak'ta bu nitelikte ve bu özelliklere sahip bir okul bulamamamdı.
Buranın sağladığı, bize verdiği eğitim ve öğrettiği şeyler Uşak'ta bulunmadığı için ben bu okulu seçtim. Ve burayı seçmemdeki en büyük etkenlerden bir tanesi de okulumuzun sunduğu yurt ortamı. Bu yurt ortamı bana evimi arattırmıyor.